Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Yapay zeka ve dijital pazarlama serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serimizin bu bölümünde karşımızda browse nokta A I aracı olacak. Bu aracı ile web sitelerinden veri kazıyacağız ve bunları otomatik bir sürece dahil ediyor olacağız. Browse nokta A I aracı biraz önce de dediğimiz gibi web sitelerinden veri kazıma, rakiplerimizin güncel verilerini çekme ve bunları sürekli olarak izleme gibi amaçlarla kullanılabilen bir araç. Girmek adına yapmamız gereken browse nokta A I sitesini ziyaret etmek. Buraya hemen bir fiyatlara bakarak giriş yapalım. Gördüğünüz gibi burada da fiyatlar credits bazında artmakta, değişiklik göstermekte. Buradaki credits'ten kastımız yapacağı çalışmalar için harcadığı efor veya bu çalışmaların devamlılığı için gerekli olan tokenlar aslında. O nedenle bizim projemizin büyüklüğü, yapacağımız takibin veya scrape'in büyüklüğü arttığında almamız gereken paket de artıyor olacaktır. Free olarak elli kredilik bir aylık seçeneğimiz bulunuyor. Buradan hemen login diyerek başlayalım. Login dediğimizde bizleri ilk olarak ilk robotumuzu oluşturmaya davet ediyor olacak. Buradaki robottan kastımız şu. Belirlediğimiz aksiyonları yapmak için eğittiğimiz, belirlediğimiz yerlerden datayı çekecek olan A I robotlar yaratıyoruz aslında. Bunun için şuradaki Monitor State Change alanına tıklıyoruz. Yapacağımız çalışma hepsi burada sitesinde belirlediğimiz bir markanın tüm ürünlerinin düzenli olarak fiyatlarının takip edilmesi olacak. Bunun için hepsi buraya giriyorum. Markanın sayfasını açıyorum. Tüm ürünlerine tıklıyorum. Ardından bu U R L'i kopyaladım ve buradaki origin U R L alanına yapıştırdım. Start Training Robot dediğimizde benim buradaki tavsiyem Use Chrome Extension'ı kullanmak olacak. Daha stabil çalıştığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun için Install Extension'a tıklıyoruz ve Chrome'a ekleyerek ücretsiz bir şekilde Chrome'a süreci dahil ediyorum. Ardından yetki veriyoruz buradan arkadaşlar ve Extension Settings'leri açarak gizli modda çalışmasına olanak sağlıyoruz. Şimdi robotumuz için Chrome eklentimiz aktif. Hemen ilk sekmemize geri dönelim ve robotu eğitmeye başlayalım. Bizim için yeni bir pencere açacak ve bu pencere üzerinden çekmesini istediğimiz data adına burayı eğitiyor olacağız. Şuradan hemen OK Understood diyoruz. Yukarıda zaten robotumuz bizleri izlemeye başladı. Biraz kaydıralım.
Buradan robot menüsüne tıkladığımızda yapmak istediğimiz çalışmaya göre seçenekler karşımıza çıkıyor. Biz ne yapacaktık? Tüm ürünlerde belirli bir sayıda ürünün adını ve fiyatını çekip bunu sürekli olarak takip edeceğiz. Bunun için Capture List'e tıklıyorum ve şuradan H T M L üzerinde bana uygun olacak liste yapısını bulmaya çalışıyorum ve gördüğünüz gibi tüm ürünleri tek seferde se-, seçebileceğim bir liste arıyorum arkadaşlar. Şuradan list ikiyi seçtim. Ardından ilk olarak ürün ismini almak istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi zaten H T M L olarak benim karşıma çıkıyor ve buraya tıkladım. Visible Text'i seçeceğim. Ardından fiyat kısmına gelip fiyat kısmını seçiyorum. Ve son olarak da şu sepette alanını da seçiyorum ve Enter'a tıklıyorum. Şimdi bunları isimlendirelim. Birincisi ürün adı olsun. Ürün fiyatı. Burası da sepet fiyatı olsun. Okeyliyorum. Ardından bu listenin bana tahmini olarak görünümünü söylüyor. Şuraya da ürünler diye bu listeyi isimlendiriyorum. Ve tek seferde yüze kadar bunu yapmasını istiyorum. Hatta şimdilik onda bırakalım. Burası pagination var mı yok mu? E, sayfayı kaydırarak mı sonuçlar alacağız gibi şeyleri bana sormakta. Ve ben de sayfayı kaydır ve daha fazlasını tespit et diyerek listeyi capture ediyorum. En sonunda da gelip robottan bir ekran görüntüsü almasını istiyorum. S S olarak bunu şöyle tüm hepsini alacak ve kaydet diyorum. Ve finish recording diyerek robotumun eğitimini tamamlıyorum. Eğitim tamamladıktan sonra şurada robota isim vermem gerekecek. Save diyorum. Ve daha sonra bana bu robotun çalışma sürecini soruyor. Ne zaman çalışacak onu soruyor. Günlük, haftalık, aylık, saatlik veya dakikalık. Tabii bu çalışmaların hepsi ne olacak? Sizin kredinizden düşüyor olacak. O yüzden ben bunu haftalık seçiyorum ve haftanın her cuması bunu saat on birde gerçekleştirmesini istiyorum. Eğer bu tabloda bir önceki taramaya göre bir değişiklik tespit ediyorsa, herhangi bir değişiklik, yüzde on değişiklik gibi bunları bana ekran görüntüleriyle birlikte mail atla diyebiliyorum. O yüzden özellikle e-ticaret tarafında rakiplerinizi takip etmek, fiyatlarını takip etmek için gerçekten oldukça verimli bir araç. Biz de zaten bunu Amazon, Trendyol, Etsy gibi yerlerde de sürekli olarak inceliyor olacağız. Sonucumuza baktığımızda gördüğünüz gibi şurada ürün fiyatı geldi. Görüyorsunuz ve sepet fiyatı gibi verileri çektik. Ve ekran görüntüsünü şu şekilde bana bıraktı arkadaşlar. Tıkladığımda da ekran görüntüsünün sonucunu burada görüyorum. Bu yaptığımız işleri Tekrar tekrar bu şekilde devam ettirerek şu şekilde, ardından eğer istediğim veri benim için okey ise şuradan evet doğru görünüyor seçeneğine basıp robotumu kaydettim. Robotumu kaydettikten sonra şuradaki table üzerinde benim için zaten bu çalışmanın sonucunu çıkartıyor olacak. Gördüğünüz gibi hepsinin sonucunu burada artık tablo bazlı görüyor olacağım. Run task dediğimde şuradan task'i run ettiğimde benim için manuel bir run olsa da yine sonuçları görme imkanımı sağlayacak ve değişiklik var mı yok mu bunlarla ilgili beni bilgilendiriyor olacak. Bu sayede de ne yapıyorum? Rakibimin fiyat politikasını monitör etmiş oluyorum. Yani düzenli olarak izlemiş oluyorum. Tabii bu her web sitesi için çalışan bir A I. Biz de bunu birçok web sitesinde deniyor olacağız. E, dediğim gibi özellikle e-ticaret tarafında Etsy, Amazon ve Trendyol gibi sitelerde bunu deneyip verimini gözlemlemeye çalışacağız. Ardından da yine Browse A I ile birlikte Make entegrasyonu yapıp bu süreci nasıl otomatize edebiliriz? Otomasyon süreçlerine nelere ihtiyacımız var? Bunları da gözden geçiyor olacağız. Şu an gördüğünüz gibi bizim belirlediğimiz robot user action'ları deniyor, tekrar ediyor ve train ettiğimiz datayı bizlere çıkartmaya çalışacak. Hemen sonucu bekleyelim. Gördüğünüz gibi yine istediğimiz ürünün fiyatını bu şekilde seçti. Biz sadece orada bir ürünün fiyatını almıştık. Ancak orada e, list seçimi yaparken bunu tüm ürünlerde yapıp sonuçları ürün bir, ürün iki gibi alıyor olacağız. Bu da bizim için önemli bir veri oluyor olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Browse A I aracını Hepsi Burada sitesi üzerindeki bir mağazanın fiyatlarını monitör etmek için kullandık ve nasıl kurulum yapabileceğimizi temel çalışma mantığını anlamaya çalıştık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine kanalımızda yer alan yapay zeka, S E O, Analitik, Google Tag Manager, Search Console gibi serilere de göz atmayı unutmayın. Zaten buradaki Browse A I ile ilgili videolarımızın devamı da gelecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.